Herkese selam, ben Ömer. Denedik bize hoş geldiniz. Bugün size bana hediye gelen, beni çok sevindiren ama kedilerimi bir türlü sevindirmeyen bir üründen bahsedeceğim. Biliyorsunuz ben size daha önce 15 kiloluk Enjoy kedi mamasından bahsetmiştim. Yetişkin kedi maması. Sokak hayvanlarını besliyorduk bu mamalarla biz. Müstakil bir evde oturuyorum. Bahçemizde devamlı kedi oluyor. Çok fazla kedi olmaya başladı artık. Yani rahatsız olmuyorum hiçbir şekilde ama yani mama yetişmiyordu. 15 kiloluk alıp kurtarmıştık o şekilde. Geçtiğimiz ay geldi elime. Fiyatlarına falan baktım. E-ticaret sitelerinde fiyatı şu anda 50 lira filan. Ürüne gelecek olursak eğer, ürün gayet ergonomik ve kurulumu gayet de basitti. Ama malzemesini ben kötü buldum. Çünkü kalitesini hiç beğenmedim. Kedilerim de keza sevmedi zaten. Kedilerim dediğim bahçedeki misafirlerimiz. Sevmediler onlar. İçine girmeyi bir tanesi akıl etti. İçine girdi, orada bir süre yattı falan, böyle rahat rahat yattı ama sonradan hiç girmedi. Bilmiyorum neden artık, hiç anlamadım. Evin içinde tutmaya çalıştım. Çünkü hafif bir ürün. Bu yüzden hani dışarıya koyduğumda, biliyorsunuz son zamanlarda İstanbul'un havaları iyice manyadığı için fırtına oluyor, bir şeyler oluyor, çatılar uçuyor, bilmem neler falan filan. Dedim yani kediler bunun içinde olursa bu kedi bununla birlikte uçar gider falan diye. O yüzden dışarı koymayı tercih etmedim. Sokak hayvanları için tasarlanmış bir ürün ve iki tane yapmışlar. İkili fiyatı işte 50 lira falan şu anda. Renk renk oluyor. Bana gelen sarıydı. Bulabildiğiniz ve istediğiniz herhangi bir renkte alabilirsiniz ürünü. Bilmiyorum, benim kedilerim sevmedi. Yani sizin kedileriniz belki farklı huyları vardır. Sevebilir, bilmiyorum. Yani çünkü çok çok fazla para verip yatak, böyle rahat bir yatak alırsınız ama kedi onun içinde geldiği kutunun üzerinde yatar <laughs> ya, bu çok saçma bir durumdur ama kedi işte, ne yapıyorsun? Anlayamazsın hiçbir zaman. Ben ürünü beğenmedim, tavsiye etmiyorum. Yani onun yerine azıcık daha paraya kıyıp böyle ahşap bir ev yapmak, kulübe gibi bir ev yapmak daha mantıklı olacak. Kedileri hani madem düşünüyorsun daha da fazla düşünmen gerekiyor ki onu öyle bir evde yatırmaman gerekiyor diye düşünüyorum. Kedilerin beğendiği ve kedilerin gerçekten sağlıklı bir şekilde içinde yatabilecekleri, durabilecekleri evler biliyorsanız ve önermek istedikleriniz varsa lütfen aşağıda belirtin. Beni dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olun, beğenin, yorum yapın, bir şeyler yapın yani. Esen kalın, hoşça kalın.